Şef Melahat'ın yemeklerine hoş geldiniz. Bugün sizler için en kolay, en basit ve çocuklarınızın favorisi olacak tarif tabii ki makarna ve köfte. Makarna ve köfte tarifini bugün Yasin için hazırlıyorum. Anne benim için de bir tarif yapar mısın dedi ve onun en sevdiği makarna ve köfteyi değişik bir şekilde hazırlayıp sundum. Ve tarifimi yapmaya başlıyorum. Tarifimiz için öncelikle Yasin'in soğan tarlasından yeşil soğan topluyorum. Tabii bunu e, tarifime nasıl uyarlayacağımı bilmesem de Yasin tarifinde yeşil soğanlarını kullanmamı çok istediği için onu kırmadım. Ve yeşil soğanlarımı toplayıp tarifimi yapmaya başlıyorum. Gerçekten çok basit, kolay ve e, çok lezzetli bir tarif. Deneyenlere kolay gelsin, afiyet olsun diyorum ve tarifimi yapmaya başlıyorum. Tarifimiz için öncelikle bütün malzemelerimi hazırladım. Gördüğünüz gibi önce köfte harcını hazırlamakla başlıyorum. dört yüz gram kıymam var. Üzerine kekik, karabiber, tuz, pul biber, kimyon ilave ettim. Ve rendelediğim orta boy büyüklükte bir kuru soğan ve bir diş sarımsağı da üzerine ekliyorum. Ve üç yemek kaşığı galeta ununu ekledim. Bütün malzemelerimi hazırladım. Köfte harcımı bir kenara alıyorum. Öncelikle e, makarnamızı hazırlıyorum. E, daha sonra köftemizi yoğurunca hemen makarnamızla birlikte hazırlayacağım. E, yalnız burada şunu belirtmek istiyorum. Daha önce bir makarna tarifini paylaştığımda e, çok değerli takipçilerim, özellikle Z kuşağı, makarna kırılmaz, esprili bir şekilde İtalyanlar ağlıyordur, İtalyanlar intihar etmiştir diye eleştirilerde bulundular. Ben kesinlikle makarnanın kırılmayacağını biliyorum. Ama bu tarifimde kırmam gerekiyor. Yani makarnanın kırılmayacağını bildiğimi buradan belirtmek istiyorum. Ve İtalyanlardan özür dileyerek makarnalarımı kırmaya başlıyorum. Ve şöyle makarnalarımı hepsini eşit boya alıp tam ortadan ikiye kırıyorum. Bütün makarnalarımı bu şekilde kırıp hazırlıyorum. Ve şöyle genişçe bir tenceremin alt tabanına yarım çay bardağı sıvı yağımı gezdiriyorum. Ben bu esnada çelik tencere kullandım ama siz teflon, yanmaz yapışmaz tencere, tava kullanırsanız daha iyi olur diyorum. Ve köfte harcımı yoğurmaya başlıyorum. Çok fazla yoğurmanıza gerek yok. İyice özleşip birbirini tutuncaya kadar köfte harcımı yoğuruyorum. İçerisinde yumurta yok, un yok, başka herhangi bir şey yok. Sadece galeta unu ve baharatlarımızı, soğanımızı ekledik. İyice yoğuruyorum.
Evet, köfte harcımı iyice yoğurduktan sonra ceviz büyüklüğünde bir parça aldım ve şöyle elimde yuvarlayıp parmaklarımla bastırıp yatsılaştırıyorum. Ve ortadan ikiye bölüp kırdığım, hazırladığım makarnalarımı şöyle hepsini aynı eşit boyda tutup, e, hazırladığım köfte harcımın tam ortasına yerleştirip kıymayı etrafına sarıyorum. Bu esnada önemli bir noktayı da belirtmek istiyorum. Bu kıymayı sararken çok fazla makarna arasına koymamamız gerekiyor. Yaklaşık bir on tane kadar makarnayı eklemeniz yeterli. Çok olduğu zaman kıymalı olan yeri pişmiyor makarnanın, çok fazla kalın olduğu zaman. Bunu da belirtmek istedim. Arada bir elimizi suya batırıp şöyle bir parça kıyma alıp elimizde yuvarlayıp elimizle şöyle yatsılaştırıp yine şu miktarda bir makarnayı elimize alıp tam ortasına yerleştirip makarnaya sarıyoruz. Gerçekten çocukların çok sevdiği bir tarif oluyor. Makarnası, köftesi, üzerinin kaşarıyla mükemmel bir tarif oluyor. Hem görseli şık hem lezzeti çok güzel. Ben bütün makarnalarımı bu şekilde hazırlıyorum. Bu esnada çok fazla sıkıcı olmaması için videomu hızlandırdım. Bir paket makarna kullandım. dört yüz gram kıymaya birebir tam yeterli geliyor. Gördüğünüz gibi bütün makarnalarımı hazırladım. Bu şekilde tavamın içerisine dizdim ve ocağa alıp arkalı önlü çevirerek üzerinin köftelerinin kızarmasını sağlıyorum. Şöyle çevire çevire pişireceğim ve ben bu esnada sosunu hazırlıyorum. Bir yemek kaşığı domates salçasını suyumun içerisine aldım. iki su bardağı suyun içerisine aldım ve şöyle iyice açılıncaya kadar kaşıkla çırpıp hazırlıyorum. Ve üzerine bir tatlı kaşığı kadar tuz ilave ediyorum. Tuzu damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Az veya çok ekleyebilirsiniz. Tuzunu ekledikten sonra biraz karıştırdım. Köftelerimi çevire çevire kızarttım. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde kızardı, hazırlandı. Ve koparıp hazırladığım yeşil soğanlarımı doğradım. Şu şekilde makarnalarımın üzerine serpiştiriyorum.
Soğanlarını serpiştirdikten sonra üzerine hazırladığım salçalı sosu gezdiriyorum. Bu esnada kekik veya karabiber de ilave edebilirsiniz eğer seviyorsanız. Üzerini geçecek kadar sosunu ilave ettim. Ocağa alıyorum ve pişmeye bırakıyorum. Arada bir kontrol edin. Eğer makarnanız hala pişmediyse su ilavesi yapabilirsiniz. Dilediğiniz kıvamda pişinceye kadar. Aldante seviyorsanız çok fazla eklemenize gerek yok. Yumuşak seviyorsanız su ilavesi yapabilirsiniz. Ve iyice piştikten sonra üzerine rendelediğim kaşarını serpiştirip kapağını kapatıp bir iki dakika daha beklettikten sonra gördüğünüz gibi kaşarı eridi. Makarnalarımız hazır. Mükemmel oldular. Ve servis tabağımın içerisine makarnamı alıyorum. Gerçekten Yasin çok beğendi. Yasin en küçük oğlum. Ee, en sevdiği yemekti zaten makarna. Her acıktığında ne yiyeceksin oğlum diye sorduğumda ilk söylediği şey makarnadır. Ee, bütün çocuklar mı böyle, benimkiler mi böyle bilemiyorum ama makarnayı çok seviyorlar. Servis tabağımın içerisine aldım ve üzerine birazcık maydanoz serpiştirdim. Üzerinin kaşarıyla köftesiyle harika bir makarna tarifi oldu. Deneyenlere afiyet, şifa, bal olsun diyorum. Yeni tariflerimde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.